Dilimde duaydı adın, tutunduğum dalımdın. Kırdın dalımı, tahammülüm, tahammülüm kalmadı. Ne bir bakışın kalsın bende, ne de bir hatırın. Ne halin varsa gör. Tahammülüm kalmadı. Tahammülüm kalmadı. Hayat çizgimi çizen cetvelim oldun. Aşk dolu gecelerime hevesim oldun. Değerlimdin. Bak nasıl da nefretim oldun. Senin yaptıklarına, senin yaptıklarına tahammülüm, tahammülüm kalmadı. Anlayamadıysan içten içe yanışlarıma, bir anlam da veremedin mi şarkılarıma? Keşke, keşke bir satır da yazmasaydım bakışlarına. Uykusuz gecelere, uykusuz gecelere tahammülüm kalmadı. Demek ki beni de iyi kullandın sözlerinle. Nasıl da kandırdın gözlerinin rengiyle. Ama sana son sözüm, aç kulağını iyi dinle. Yüzünü görmeye, yüzünü görmeye tahammülüm, tahammülüm kalmadı. Şimdi ne yaparsan yap, o hayat senin. Kimin elini tutarsan tut, o eller senin. Bana ne sesin kalsın ne de nefesin. Adını duymaya tahammülüm yok. Adını duymaya tahammülüm kalmadı. Adını duymaya tahammülüm kalmadı.